Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir bebe yünüm var. Bununla harika bir model başlayacağız. İpim 100 gram 250 metre uzunluğu olan iplerden. İpime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi hazırladım şu şekilde. Bu modelde ilmek sayısı 9 ve 9'un katları artı 2. Yani her model 9 ilmekten oluşuyor. En sonuna 2 ilmek ekliyoruz. Ben ilmeklerimi çıkardıktan sonra bir sıra ters ördüm. Lastik yapmayacağım için. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters. 7 ilmek düz. Bir ters, 7 düz. Evet, 7 düzden sonra bir ters. Bakın buraya kadar bir model 9 ilmekle şöyle hazırladık. Tekrar bir ters, 7 düz. 7 düz ilmek, daha sonra bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 6 ters. Yani arka yüzünde düzlerimizi düz, pardon 7 ters. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters öreceğiz. Arka yüzünde yapacağımız işlem bu. Bir düz, düz, 7 ters ördüm. Yine 2 düz var burada. Ortalarda 2 düzümüz. 7 ters. 7 ters ilmekten sonra sıra sonunda bir düz, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tersimiz var. Yine ters olarak ördüm. Geldik bu 7 düze. Bunun ilk üçünü 1, 2, 3. 3 düz ilmeği aldım şöyle. Bir düz ördüm. 3 düzü topladım, bir düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir artırma yaptım. Daha sonra tekrar bu 3 düz ilmeğimi bir kez daha ördüm ve şişimden çıkardım. Burada 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. İlmek sayımızda ne artma oldu ne eksilme oldu arkadaşlar. Devamında kalan 4 düzümüzü de düz olarak örüyoruz. 3, 4. Arada 2 tersimiz var. Ters olarak yine ördüm. Düzlere gelince ilk baştaki 3 ilmeği alıyorum şu şekilde. Üçünü bir toplayarak düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir artırma yaptım. Tekrar 3 ilmeğimi bir kez daha ördüm ve şişimden çıkardım. Devamında 4 düz ilmeğimiz var. Kenarda bir ters, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, 7 ters. Yani ilmekleri olduğu gibi örelim. Şu üçlü ilmeğe gelince bunları da ters örüyoruz tek tek. Toplamda 7 ters ilmek ördüm. Arada 2 düz, 7 ters. Evet, 7 tersimizi tamamladık. Bir düz kenarda, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü sıramı tamamladım. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters. Burada iki düz örüyoruz önce. 1, 2. Bir tersten sonra iki düz ilmek ördüm. Daha sonra 3 düz ilmekte şurada yaptığımız işlemi yapacağız. 3 düz ilmeği topladım.
Düz ördüm. Bir artırma yaptım. Daha sonra tekrar bu ilmekleri düz örerek şişimden çıkardım. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk yine. 2 düzü de yine düz olarak ördüm. Bakın bir ters, 2 düz ördüm. Şu 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Sonra tekrar 2 düz. 5. sıramızda böyle devam ediyoruz. 2 ters ilmek, 2 düz ilmek. Daha sonra sıradaki 3 ilmeğimizi toplayarak 3 ilmek çıkaralım. Bir kez düz ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrar bu üçlü ilmeğimi düz ördüm ve şişimden çıkardım. Devamında 2 düz ilmek, sıra sonunda bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 6. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi bir düz, 7 ters. Yani düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz. Şu şekilde. Arada 2 düz, 7 ters devam ediyorum. Sıra sonunda bir düz, bir de kenar ilmeğimi düz ördüm. 7. sıra ön yüzündeyim. Şimdi burada yaptığımız işlemi buraya kaydıracağız. Son 3 düz ilmeği. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. 7. sıra ön yüzündeyiz. 1, 2, 3, 4 düz ilmek ördüm. Kalan 3 düz ilmeği üçünü bir topladım, düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir artırma yaptım. Daha sonra tekrar düz ördüm. Bakın modeli yine kaydırmış olduk. Arada 2 ters, 4 düz, 3, 4, 4 düz ilmek ördüm. Kalan 3 düzümü topladım. Düz olarak ördüm. Şişimden çıkarmadan bir artırma yaptım. Daha sonra bu 3 ilmeğimi tekrar ördüm.
Sıra sonunda bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 8. sıra arka yüzündeyim. Son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, 7 ters ilmek örerek devam ediyorum. Yani düzlerimi düz, terslerimi ters öreceğim arka yüzünde. 7 ters ördük. Arada 2 düzümüz var. 7 ters, bir düz, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 8. sıramı tamamladım. Modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın model böyle devam edecek. Şöyle 8 sıradan oluşan bir model. İsterseniz bir kez de şöyle bir kez daha kuralım. Daha iyi anlaşılır olsun modelimiz. Modeli tekrar kuruyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 7 düz ilmek örüyorum. Bir ters, 7 düz. 2 ters ilmek ördüm. Devamında 7 düz ilmek. Sıra sonunda bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düzlerimi düz, terslerimi ters örerek devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters, daha sonra sıradaki ilk 3 ilmeğim, yani şöyle düz olan 3 ilmeğimin üçünü bir topladım. Şöyle düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir artırma yaptım. Daha sonra 3 ilmeğimi tekrar ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk burada. Devamında 4 düz ilmek örelim. Zaten ilmeklerimiz düz, düz olarak örelim. 2 ters, Sıradaki 3 ilmeğimin 3'ünü bir topladım, düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir artırma yaptım. Tekrar ilmeklerimi düz ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Devamında 4 düz ilmek, sıra sonunda bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz ördüm. 3. sıramı tamamladım. 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, 7 ters ilmek örelim. Arka yüzünde yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Bakın bu üçlü olan ilmeğimizi de tek tek yine ters örüyoruz. Toplamda 7 ters ilmek ördüm. 2 düz ilmek, 7 ters ilmek. Bir düz, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters, sıradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Bir tersten sonra iki düz. Şimdi sıradaki 3 ilmeğimi şu şekilde şöyle üçünü topladım. Düz ördüm, bir artırma yaptım. Tekrar bu 3 ilmeğimi düz örerek 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. 2 düz ilmeğimiz, 2 ters, yine 2 düz. Sıradaki 3 ilmeği toplayalım. Düz örelim. Şişimizden çıkarmadan bir artırma, tekrar düz örelim. 2 düz ilmek, bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz ördüm. 5. sıramı tamamladım. 6. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2, 1 düz, 7 ters ilmek. Yani düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek devam ediyoruz arka yüzünde.
Evet. 7. sıra ön yüzündeyim. Bakın modelimiz nasıl güzel görünmeye başladı şöyle. 7. sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek, 4 düz ilmek. 4 düz. Kalan şu 3 düz ilmeğimi de üçünü bir topladım. Düz ördüm. Şişimden çıkarmadan bir artırma, tekrar düz olarak örüyorum ilmeklerimi. 3 ilmekten yine 3 ilmek çıkardık. Arada 2 ters ilmek, devamında 4 düz, 4 düz ilmek. Şu 3 ilmeğimi yine topladım, düz ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrar şişimden çıkarmadan ilmeklerimi düz ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Sıra sonunda bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 8. sıra arka yüzünde ilmeklerimizi yine olduğu gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters. Bu üçlü olan ilmeklerimizi de bakın şöyle tek tek yine ters örüyoruz. Burada kafanız karışmasın. Toplamda 7 ters ilmek oluyor. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Modeli iki kez kurduk arkadaşlar. Bakın model böyle devam edecek. Gayet güzel, kolay modellerden. Bir parça da daha önce hazırladım. Şöyle göstereyim. Bunu da önce hazırladım. Modelin şöyle biraz daha ilerlemiş halini görmeniz için. Bunu da yine lastiksiz yaptım. Ama isterseniz lastik üzerine de başlayabilirsiniz bu modeli. Arka yüzü şöyle bir görüntümüz var.
Modelimiz güzel, gösterişli, şöyle farklı bir model. Bu modelle yelek yapabilirsiniz, hırka, süveter, atkı, bere hepsinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesinde bile kullanılabilecek güzel modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.